Samet abi sen şimdi görürsün. Efsane tur yapacağım sana. Burayı kazalım arkadaşlar. Böyle böyle TNT'lerimizi koyalım. Bunu da buraya koyduk mu? Ta elmas var. Evet arkadaşlar çıkıyoruz şimdi evden. Samet abinin gelmesini bekliyoruz.
Minecraft ama Hasan'ı 10 farklı şakayla trollüyorum. Gördüğünüz gibi Hasan bana tuzak hazırlamış ve beni öldürdü. Şu an ona birbirinden farklı 10 tane tuzak yapacağım ve onu beraber şakalayacağız. Daha fazla böyle video istiyorsan hemen like at ve abone olup zilleri de açarsan ismini ekrana koyuyorum. Kontrol et, bir sonraki video senin adın ekranda çıkabilir. Of yoruldum ya, eve gideyim de birazcık yatayım. Aa, bu ne? Elmas var. Ana, bana hediye getirmişler. Hani elmas yok. Nerede elmas ya? Ah! Ah! Hasan!
<laughs>
Ulan Hasan, sen şimdi görürsün. Arkadaşlar Hasan'a efsanevi troller yapacağım. 10 tane birbirinden farklı troll ve bunu yaptığına pişman olacaksın Hasan. Bekle sen. Evet arkadaşlar, Hasan'ın evinin altını bu şekilde kazıyorum. Buraya bir tane piston koyacağım ve buraya redstone koyacağım arkadaşlar. Hop! Gördüğünüz gibi bu piston çalışıyor. Tabii ki daha bitmedi. Buradan aşağıya Hasan'ın düşeceği bir gizli tuzak yapacağım. Bak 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 bak. Ulan Hasan sen görürsün. Gördüğünüz gibi aşağıya örümcek ağlarını koyacağım ve Hasan buraya düşüp kalacak. <laughs> İşte tam çakal tuzağı. <laughs> Şimdi buraya tabelalar koyuyoruz. Arkadaşlar siz de Minecraft oynarken yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle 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 koyuyoruz. Sonra şuralara da koyuyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Tuzağımız hazır. Dırırıt dırıt. Evet, gördüğünüz gibi Hasan kapıyı açmak için bu şaltere basacak. Ana şalterli sistem mi yapmışlar falan diyecek. Ben diyeceğim ki Hasan sürpriz sana gizli şey yaptım derim. Ondan sonra gelip buraya bir basacak. Bum diye aşağı düşecek. İzleyin şimdi nasıl çalıştığını göstereceğim size. Ha. Hasan neredesin Hasan? Aha galiba yemek yiyor şurada.
Lan bu kafe hala pis.
Hasan, pro oyuncu sana çok güzel bir şey yapmış. Sürpriz var, gel gel.
Geleyim abi.
Oğlum senin eve güvenlik yapmış pro oyuncu, gördün mü?
Güvenlik mi? Yo görmedim.
Evet. Kapıyı normal açamıyorsun. Şalterle açabiliyorsun sadece. Hırsızlar giremez.
Oo güzel yapmış ya.
Evet evet, denemek ister misin? Gel bak. Arkadaşlar gerçekten çok iyi. Ben çok beğendim. Hop şöyle göstereyim sana. Baksana çok güzel gözükmüyor mu?
Bakayım. Aa.
Şaltere basıp içeri giriyorsun.
Lan! Ya bu ne ya? Samet abi!
Hasan ne oldu, kaldın mı lan?
Abi kurtar beni.
Oğlum sistem de biraz yamuk çalıştı. Normalde buranın da düşmesi lazımdı.
<laughs>
Lan bunlar niye düşmedi? Neyse Hasan.
Abi kurtar beni hadi.
Kaldın galiba. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Seni kurtarmamı istiyorsan bana güzel bir şeyler söyle.
Abi sen var ya hayatımda gördüğüm en iyi adamsın abi.
<laughs> En iyi adam mıyım? Tamam, o zaman güzel söz söylediğin için arkadaşlar, eğer herkes like atarsa seni kurtarırım.
Evet.
Like'lar geliyor mu? Like atanlar için Hasan seni kurtarıyorum.
Şunları kırarsam çıkarım zaten.
Al al. Al, blok attım, blok al. Neyse Hasan sen çıkmaya uğraş, ben geliyorum. <laughs> Hadi bay bay.
<laughs> Ya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Hasan'a yeni bir tuzak yapacağım. Tuzaktan tuzağa. Bu videoda Hasan'ı çıldırtacağım, göreceksiniz.
<laughs> İşim bitti Hasan. Hasan odun kasmaya gidecekti. Muhtemelen buradaki ağaçları toplamaya gelecek arkadaşlar. Ben de buradaki ağacın altına bir sistem yapacağım. İzleyin şimdi arkadaşlar. Böyle ağacın altını kazıyorsunuz. Buraya gözlemci yerleştireceğiz. Şunu şöyle aşağıya bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Ve bunun altına TNT koyacağım. Hem de Hasan'ın bana yaptığı tuzaktan daha fazlasını koyacağım arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Şimdi burayı kırdığı zaman patlayacak. İzleyin. Buraya da bir yazı yazalım. Şimdi Hasan'a ne yapma derseniz onu yapar arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yazacağım buraya. Beni kırma. Beni kırma yazdığım için Hasan bunu kıracak. Göreceksiniz bak. Hasan! Aha çıkmış arkadaşlar. Hasan neredesin?
Efendim.
Oha, nereden geldin Hasan ya? Odun toplamaya gideceğiz.
Üstten atladım.
Odun toplama. Baltan hazır mı? Baltan. Ha güzel.
Baltam var evet.
Gel gel. Hadi odun toplayalım birazcık. Oduna ihtiyacımız var ya. Ben diyorum ki şurada bayağı bir ağaç var. Buradan toplasak nasıl olur?
Tamam da niye bu kadar uzaktık abi? Burada da var ya ağaç.
Ya oğlum oradaki ağaçlar küçük, gel buraya gel. Ben şunu kırıyorum, sen de şunu kır.
Ben neyi kırayım?
Şöyle. Şöyle orada oraya kır.
Abi kırayım bunu. Lan lan lan! Abi Samet abi!
<laughs> Hasan eğer bulduğun odunu kırma oğlum. Yoksa böyle tuzağa yakalanırsın.
Abi!
<laughs> Of, arkadaşlar bu iki. Beğeniyor musunuz tuzakları? İnşallah hoşunuza gidiyordur. Üçüncü tuzağa geçelim. Bu tuzak daha efsane olacak şimdi. Hasan ne yapıyorsun? Niye yere bakıyorsun? Aa, cevap vermiyor. Arkadaşlar Hasan AFK. Bak bak izleyin şimdi, trolü izleyin. Arkadaşlarınız eğer Minecraft oynarken AFK kalırsa bu trolü yapabilirsiniz. Şimdi bulunduğu bölgeye kazmıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar, şu bloğun önüne getirdik. <laughs> İttire ittire getirdim ya. Şimdi burayı kazmıyoruz ama etrafını şu şekilde kazacağız şimdi. Ve 4 blok aşağıya ineceksiniz. Bakın Hasan AFK. Gördüğünüz gibi AFK. Çaktırmayın arkadaşlar aramızda. Sakın yorumlarda yazmayın. Tamam mı? Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gözlemciyi koyduk. Bunu da koyduk. İki tane de slime koyuyoruz. Şimdi aynısının tam tersini de buraya yapıyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. İki tane de slime buraya koyuyoruz. Hasan muhtemelen birazdan gelecek. Ve ben de bunu kırdım mı tuzak çalışacak. İzleyin. Hasan!
Ne oluyor lan? Abi ya tuvalete gittim, ne yaptın bana?
Hasan uçuyorsun Hasan. <laughs> Bana bak, buradayım buradayım, bana bak.
<laughs> Sen de uçuyorsun.
Ben uçarım Hasan. Çünkü ben yeteneklerim var. Bir şey diyeceğim. Gökyüzünde neler var? Merak ediyor musun?
Abi gökyüzünde bulut var, güneş var, uzay var.
Peki Hasan buradan ölmeden...
Lan!
Aa!
Samet abi!
<laughs> Suya atlayamadı, suya atlayamadı. <laughs> Suya atlasan kurtulurdun Hasan. <laughs> Arkadaşlar siz olun.
Ya abi ya.
Suyun yanında yapmayın da ben yanlış yaptım, keşke suyun yanındayken yapmasaydım. Ama orada AFK kalmıştı, ne yapayım? Suya atlarsa eğer ölmüyor arkadaşınız. O yüzden susuz bölgede yapın. Direkt atlayınca ölsün. Hasan da öldü zaten. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft'ta bir sürü balıklar var. Yani güzel balıklar aslında bunlar. Şöyle yapalım. Bak, bak görüyor musun? Bak içinde balık var bunun. Sonra burada başka ne var? Bu balık var. Bunlar güzel balıklar arkadaşlar. Görüyorsunuz bak.
Pıt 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 diyor. Ama bir tane de balık var. Kirpi balığı arkadaşlar. Bu balık zehirli. Bak şimdi bunları suyuna gireceğim. Bak hiçbir şey olmuyor canıma. Buraya giriyorum. Yine bir şey olmuyor. Buraya giriyorum. Yine bir şey olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ama bak kirpi balığına girerseniz eğer. Allah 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 Allah. Zehirledi beni. Zehirledi zehirledi. Lan domuz. Git lan, zehirlendim. Neyse arkadaşlar hemen kreatife geçelim. Bu balıkla Hasan'a tuzak yapacağım. İzleyin şimdi. Selamun aleyküm. Aha zaten burada bir delik vardı arkadaşlar Hasan'ın evde. Heh. Evet arkadaşlar bu şekilde bir eve giriş yolu yaptım. Zaten burada mor şeyler vardı. Hasan o yüzden anlamayacak. Çünkü kirpi balığının üstünü kapatacağım. Buraya dolduruyoruz arkadaşlar. Tık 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 balıklara bakın. Kirpiler, balıklar, balıklar buradalar. Bir sürü koyacağım, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Nasıl taktik arkadaşlar? Beğendiniz mi taktiği? Kimler yapacak? Oğlum koyamıyorum, çok zor koyuluyor. Sıkıntı yok. Evet her şey hazır. Oğlum dur, ölmeyin lan. Ölmeyin. Hasan'ı çağırmam lazım arkadaşlar. Hasan ben eve gidiyorum, biraz uyuyacağım, dinleneceğim ya.
Tamam abi o zaman ben tek başıma ne yapacağım, hiç yapamayacağım.
Sen de git eve dinlen, bilgisayar oyna, Minecraft oyna.
Eve gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Lan lan ne oluyor lan? Lan oğlum öldüm lan.
<laughs>
Samet abi.
Ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar Hasan yine tuzağımızı yedi. Mükemmel gidiyoruz şu an. Bütün tuzaklarımız çalışıyor. Ama bitmedi. Samet Parlak'a bir tuzak yaparsınız, karşılığında 20 tuzak alırsınız arkadaşlar. İşte bu şekilde. Ama ben şu an 10 tuzak yapacağım. Devam ediyoruz. Devam ki. Şimdi arkadaşlar buraya gizemli bir delik açacağım. Ve Hasan'a vurup kaçacağım, tamam mı? Buraya birden atlayacağım. Fakat ben atladığımda ölmeyeceğim. Hasan ölecek. Bu nasıl olacak derseniz şu şekilde olacak. Hemencilik tuzaklarımızı hazırlıyoruz. Bakın buraya fake su koyacağım. Şimdi daha bitmedi. Bunun etrafını şu şekilde kırıyoruz. Buraya sandık koyuyoruz arkadaşlar. Arasına gerçek su koyacağım. Tık dedik. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki Samet abi ne oldu şimdi? Ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bir atlayacağım buradaki suya. Ama Hasan buraya düşüp ölecek. İzleyin şimdi. Hasan yakalamacı oynayalım mı?
Efendim abi. Oynayalım hadi.
O zaman başla. Hasan beni yakalayamaz ki. Hasan beni yakalayamaz ki.
Gel buraya. Lan vuracağım, vuramıyorum.
Hasan çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı, beni yakalayamazsın. Aa, Hasan gelme, bırak peşimi.
Gel yakalayacağım seni.
Yakalayamaz ki. Hop, buradan da atlıyorum.
Lan hayır hayır öldüm.
<laughs> Ben ölmem Hasan çünkü ben piroyum, piro.
Lan nasıl ölmedin? <laughs> Ya Samet abi.
<laughs> İşte bu, işte bu. Toplam kaç tuzağımız oldu arkadaşlar? Galiba 5. Şimdi size Minecraft'ın yeni mekaniklerini göstereceğim. İple troll geliyor. İnanılmaz iyi arkadaşlar. İzleyin. Şimdi arkadaşlar buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yetmez. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, böyle bir şey açıyoruz. Devamında bu şekilde taş koyuyoruz arkadaşlar buralara.
Şöyle taşlar. Sonra köşelere yine taşları böyle koyuyoruz. Taşları şöyle çapraz koyduktan sonra ip tutacağını buraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar iplerimizi de böyle yerleştiriyoruz. Tamam, sistem çalıştı şu an. İplerimiz çalışıyor. Ama bitmedi. Buraya şöyle bir bloğumuzu koyacağız. Şuraya da bloğumuzu koyup redstone'u çalıştırmamız lazım arkadaşlar. Ve buraya koydum mu sistem çalışmıyor. Neden? Bir bozukluk var burada. Buraya piston koyacaktık. Şöyle. Aynen. Şimdi oldu. Şuraya da şöyle pistonları koyuyoruz. Güzel. Sistemimiz şu an güzel gidiyor arkadaşlar. Oğlum müthiş değil mi sistem arkadaşlar? Şuraya bakın. Buraya da arkadaşlar bu sefer lav tuzağı yapalım. Hasan'ı lavın içinde öldürelim, trolleyelim. Şöyle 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 kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Zaten Hasan bu taraftan geleceği için hiçbir şey belli olmayacak arkadaşlar. Ve ipe bastığı anda.
Evet, sistem bozuk oldu çünkü yanlış yaptık. <laughs> Düzeltiyoruz.
Aynen aynen, ip eksikmiş ya. Yoksa. Aha, ay, anam. <laughs> Görüyor musun bak? Woo! Tamam, çok iyi çalışıyor. Woohoo! Arkadaşlar Hasan buradan zıplamayacağı için. Hoppala. Şimdi buraya ne koyacağım biliyor musunuz? Daha dur dur. Bitmedi. Buraya diamond. Elmasları atalım arkadaşlar. Tut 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 tut. Allah. Heh, tamam, şöyle hepsini atayım. Lan elmas aşağı düştü. Öbür taraftan. <laughs> Öbür taraftan atalım. Şuradan atalım. Tık. Tamam. Aynen, elmaslar burada. Güzel. Hiçbir şey belli oluyor mu? Olmuyor değil mi arkadaşlar? Hasan'a diyeceğim ki şimdi elmas avlayalım ve buraya getireceğim. Hasan, haberleri duydun mu haberleri?
Ne oldu abi?
Zenginler buraya gelip etrafı elmas yaymışlar.
Oha, nerede?
Vallahi bilmiyorum. Arayalım mı elmasları?
Hadi arayalım.
Ama bulursak birbirimize söyleyeceğiz, haber vereceğiz, tamam mı?
Tamam belki.
Bak sana güveniyorum Hasan. Sen buradan düz git, ben sağa gidiyorum.
Tamam, güven bana. Tamam. Abi sen... Aa! Lan lan lan!
<laughs>
Samet abi yandı hepsi.
Ne?
Abi elmaslar yandı.
Oğlum. Hani söyleyecektin Hasan?
<laughs>
Niye söylemedin lan elmas bulduğunu? Almadan söyle dedim.
Söyledim ya, elmaslar yandı dedim, buradalar dedim.
Şaka seni. Aldıktan sonra, atladıktan sonra söylüyorsun. <laughs> Yer miyiz lan?
<laughs>
Yer miyiz biz? Arkadaşlar Samet Parlak troll böyle olur işte. Hadi bakalım. Aa, arkadaşlar şuraya bakın. Hasan buraya tarla yapmış. Lan Hasan, benden habersiz tarla yaparsın ha. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane yere güzel bir tuzak hazırlayalım. Alta doğru gidiyoruz. Hop hop hop. Buralara TNT koyuyoruz. Her yer TNT. Yukarı çıkıp bunun üstünü toprakla kapatacağız arkadaşlar. Anlaşılmasın şöyle. Hasan!
Efendim.
Tarlandaki her şey büyümüş. Alabilirsin onları, topla.
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar oyun başlıyor. Yeniden ekebilirsin.
Tamam ekeyim abi.
Lan ne oluyor? Ya Samet abi sen mi yaptın ya?
Ya Hasan ne oldu tarlana?
Abi sadece olmuş gibi gözüküyor, patladı.
<laughs> O zaman dikkatli ol, patlayan şeyler ekme Hasan. <laughs>
Ya sen mi yaptın lan?
Yo yo yo, al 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 al. Hadi bay bay, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi tapınağa geldik. Gördüğünüz gibi buradan içeri atlıyoruz ve içeride patlayan plaka var. Tabii ki Hasan artık oyunu öğrendi ve bu plakaya basıp patlamayacağı için yeni tuzaklar yapacağız. Şöyle dikkatlice iniyorum. Hop, kenara atlıyorum ve bu sandıkları tuzaklı sandıkla değiştiriyorum. Bunu koyduk. Şöyle dokunmadan kenardan. Hop, bunu da koyduk. Tamam. Şimdi buna basmayacak ama bunları açınca bom.
Sonunda buldum be. Hop buradan da girelim. İnşallah elmas vardır. Boşuna gelmemişimdir. Şuradan atlarsam öleceğim lan. Şöyle etmem lazım. Hop bunu kıralım, patlamayalım. Sandık bomboş. Sandık bomboş. Sandık bomboş. Bomboş. Çek.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güneş batıyor ve akşam olmak üzere. Biz de Hasan'a yine mükemmel bir troll yapacağız. Evet, ne bakalım nerede bunun yatağı? Aha, mor yatak burada. Altına girip buraya bir tanecik zombi yerleştireceğim arkadaşlar. Aha, bu zombi sayesinde gece olsa da Hasan uyuyamayacak. <laughs> Çok eğlenceli olacak.
Hava da karanlık olmuş ya. Artık uyumalıyım. Burada yatamazsın, yakında canavar var. Hani nerede var ya? Allah Allah. Yatmak istiyorum. Yatılmıyor ya.
Hasan ne yapıyorsun?
Abi yatmaya çalışıyorum da yatamıyorum.
Bak burada ne var? Orada da belki zombi vardır. Ulan kendi tuzağımıza sakatlan.
Lan hayır ya. Ya
<laughs> Trollendin.
yani aa ya buradalarmış.
Arkadaşlar odam da baya güzel oldu ha. Şuraya bakın. <laughs> Balıklar, oyuncaklar, her şey var. Dört dörtlük ya. Çok seviyorum evimi. Şöyle gidelim. Acaba Hasan ne yapıyor?
Samet abi.
Efendim?
Abi bak, baltam elmas, kazmam elmas, kılıcım elmas. Uhu, bir sürü elmasım var.
Oha! Oğlum bu kadar elması nereden buldun sen?
E abi 2 saattir madendeyim ya.
Ya bırak madende bu kadar elması nasıl buldun?
<laughs> Bırak bırak elmaslarımı bırak.
Tamam al lan al, istemiyorum senin elmaslarını, al. Sen şimdi görürsün.
<laughs> Sende elmas yok, fakir fakir. <laughs>
Fakir ha, görürsün birazdan fakiri. Sana bir şey diyeyim mi? Sen birine fakir dersen Allah senin elindekileri de alır. Git buradan. Geç evine, geç evine.
Evet.
Gelme buraya.
Tamam abi.
Arkadaşlar Hasan şimdi görür. Yeni bir komut öğrendim. O komutta Hasan'ın bütün eşyalarını yok edeceğim. İzleyin şimdi.
Yes be, artık çok zenginim.
Clear CR Hasan.
Lan setim nerede? Kazmam da yok ama elmaslarım da duruyor. <laughs> Lan onlara gitti. Hayır ya. Samet abi dalga geçtiğim için elmaslarım gitti.
Kim o? Ne var?
Abi.
Efendim?
Abi bütün elmaslarım gitti ya.
Nasıl gitti Hasan?
Bilmiyorum abi, böyle çatıya çıkmıştım böyle bir sürü elmasım var. Baktım her şeyim gitmiş.
Acaba nasıl gitti? Hasan neredesin? Seni <laughs> çıkartsam yer misin? Hasan neredesin? Sana yemek versem yer misin?
Hey.
Sana yemek versem yer misin?
Yerim abi.
O zaman sana mükemmel bir meyve suyu vereceğim.
Tamam ver abi.
Al meyve suyu.
Oo teşekkürler teşekkürler.
Nasıl? Güzel değil mi? Oley.
Evet abi.
Hasan bir şey olmadı mı sana?
Olmadı.
İyisin yani.
Evet bak sapasağlamım.
Bir dakika. Arkadaşlar bir hata yaptık galiba. Yanlış iksir vermişim. Bir dakika. Hasan bir de bunu dene. Bu meyve suyu daha güzel. Gel gel.
Ver bakayım abi.
Al bak bakayım tadına. Aa.
Oh güzel abi, bak bu da güzel. Lan evim nerede benim?
Hasan! Neredesin?
Allah Allah. Dur F5'ten bakayım. Lan neredeyim ben?
Hasan yok oldun.
Samet abi.
Evet arkadaşlar geçmiş olsun. Artık Hasan yok. Gördüğünüz gibi Hasan'ın evi de benim olsun. Ha. Hasan'ın evi benim olsun.
Abi duymuyor musun beni?
Bakayım burada mı Hasan?
Abi beni duymuyor musun? Samet abi.
Lan lan lan. Kim vuruyor lan bana? Allah Allah.
Aa, ölüyorum lan.
Evet arkadaşlar Hasan'ı göremiyoruz şu an. Gerçekten Hasansız bir Minecraft huzur dolu. Sessiz sakin gördüğünüz gibi. Hasan sanki ağlıyor mu ne? Ağlama sesleri geliyor. Vallahi.
Samet abi beni görmüyor musun?
Ağlama sesi var, Hasan yok. Arkadaşlar acaba like atsanız Hasan gelir mi? Bilmiyorum ki, deneyelim. Yok gelmedi. Hasan al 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 ağlama, şaka yaptım sana, al. Şunu iç. İç sütü.
İçemiyorum. Ah geldim be. Yes be.
İşte seni kandırdım ben. <laughs> Şakacı Samet.
Hayır hayır.
Şakacı Samet.
Asıl ben seni kandırdım. Asıl ben seni kandırdım.
He bayağı kandırdın, bayağı kandırdın. Bekle sen bekle. Evet arkadaşlar sıradaki trollümüzde bu şekilde gübre varili kullanacağız. İçine hop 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 bunlardan dolduruyoruz. Yosun arkadaşlar bunlar. Şöyle şöyle bak. Doldurun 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 doldurun. Hop bak buraya geldiği zaman duruyorsun. Sonra üstüne şu pencereden koyacağız şöyle. Heh. Tamam. Tuzağımız hazır arkadaşlar. Şimdi Hasan bunun içine girdiğinde burayı da kapatırsa içinde kalacak ve çıkamayacak. Siz de Minecraft oynayıp deneyebilirsiniz. Hatta şuraya yazacağım ki içeride bedava elmas var. Sakın girme. <laughs> Ben bunu yazarsam Hasan tabii ki de girecek. Şimdi Hasan'ın gelmesi için kapının önüne ve ekmeklerden yol yapacağım arkadaşlar. İzleyin şimdi. Şöyle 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 yol yapacağım. Sonra zile basıp kaçacağım. Tamam, her şey hazır.
Öyle lan. Ana ekmek. Karnım acıkmıştı, tamam güzel. Bu ekmekler nereye gidiyor lan? Allah Allah. İyi 16, 18, 21, 23, 24, 30, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 47, 48, 44. Dur şunu da alayım. 52, 53, 54, 55, 57. Bunlar ne lan? İçeride bedava elmas var, sakın girme. Bedava elmas varsa ben niye girmiyorum lan? <laughs> Lan buradan nasıl çıkıyoruz?
<laughs>
Alo yardım.
Hasan ne yapıyorsun?
Abi neredesin?
Buradayım, beni görmüyor musun? Bak yanındayım.
Hayır abi ya. Şu üstümdeki açsana. Üstümdeki açar mısın?
Açmam için bana güzel bir sebep söyle Hasan. O zaman açarım.
Seni çok seviyorum.
Açtım. <laughs> Çok kolay oldu bu Hasan, açmayacaktım aslında ya.
<laughs>
Pardon. Neyse.
Gel buraya.
<laughs>
Sen mi yaptın onu?
Ya. Evet arkadaşlar, şimdi en iyi şakamızı yapacağız. Bunu dikkatli dinleyin ve izleyin. Çünkü buradaki deri setleri öncelikle kırmızı renk yapacağız arkadaşlar. Şöyle ilk önce zırhımızı kırmızı yapıyoruz. Hasan'a kırmızı kırmızı giydireceğiz bunları. Bitmedi. Bunlara bağlanma laneti koyacağız arkadaşlar. Bakın işte bu kitap sayesinde buraya lanet gelecek. Hasan bunları giydin mi çıkartamayacak arkadaşlar. En güzel yeri de arkadaşlar, burada adını değiştireceğiz. Büyük harflerle Samet Parlak diyoruz. Ve bunun adı Samet Parlak oldu. Kanalına abone ol. Like at, adam ol. <laughs> Evet arkadaşlar, Samet Parlak kanalına abone ol, like at, adam ol. <laughs> İşte bunları giydiği zaman Hasan hiç çıkartamayacak. Şimdi bu eşyaları şöyle Hasan'ın evinin yanına doğru asalım. Bunları görür görmez Hasan alacak hemen. Samet Parlak kanalına abone ol, like at, adam ol. <laughs> Tamam, güzel. Hasan, Hasan, burada bir şeyler var. Bunlar ne? Bunlar kimin ya? Bunları ben alabilir miyim?
Al abi. Bilmiyorum, al.
Alayım mı? Bence sen al, bu sana yakışır.
Samet Parlak.
Lan al direkt al. Ne Samet Parlak? Al şunları, al hepsini, al al al. Giy bakalım.
Aldım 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 aldım. Giydim.
Oo, çok şekil oldun ha Hasan.
Güzel oldum ha. Baksana parlıyorum mor mor.
<laughs> Zırhın adı ne?
Ne bileyim abi, Allah Allah.
Bak.
Samet bağlanma laneti mi? Parlak kanalına abone ol, like at, adam ol.
<laughs> Adam ol lan.
Abi şimdi bak Samet Parlak sen.
<laughs>
Bunu da sen yapmışsındır. Gel buraya gel.
<laughs> Hasan çıkartsana bir, çıkart. Tamam dur, çıkart bir.
Abi çıkartılmıyor bak, bağlama laneti var. Onu çıkartmadan denedim daha demin.
<laughs> Artık böyle yaşayacaksın Hasan. Hem de kırmızı yakıştı. O zaman sana bir şarkı söyleyeceğim şu an. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Bu neresi kırmızı abi?
Belki biraz da kızardın ama. <laughs>
<laughs>
Çifte troll yaptık arkadaşlar Hasan'a şu an. Mükemmel mükemmel. Evet arkadaşlar. Şşş. Word Edit kullanmayı bilenler bunu çok güzel yapabilirsiniz. Şöyle Hasan'ın evi çok güzel olmuştu. Ben kıskanıyordum arkadaşlar. Şimdi onun evinin üstünü bak buradan burayı obsidyen yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunun üstüne kum kaplayacağım. <laughs> Hasan dışarı çıkacak ve bütün ev kum kaplanacak. <laughs> Hasan!
Efendim.
Dışarı gel.
Geliyorum.
<laughs> Buraya gel ve evine bak.
Geldim. Ben bakayım. Hemen bakıyorum, bekle.
Bir değişiklik var mı?
Lan bu ne yapıyor? Işıklar ne? Hayır.
Evet, sana bir soru soracağım. Doğru bilirsen bu kumlar düşmeyecek. Yanlış bilirsen düşecek.
Tamam.
Sorum şu. Değişmeyen tek şey nedir?
Işıkları söylesen hadi.
Şıklar yok.
Soru klasik.
O yok, o zaman ben de yokum. O zaman ben de yokum. Direkt geçebilirsin.
Hasan, Hasan öyle deme, öyle yokum dersen direkt düşecek. Bir şey söylemen lazım.
Abi şıklar yoksa nereden bileyim ya? Şık sorun bana.
Değişmeyen tek şey nedir? Şıksız soru klasik.
Yok yok, ben sevmem klasik klasik.
O zaman gidiyor.
Dur hayır gitmesin, dur dur gitmesin dur. Bilmiyorum abi.
Evet, öğreteyim doğrusunu. Değişmeyen tek şey değişimdir Hasan. <laughs>
Ya yürü git la. O nasıl soru? Oyunum kastı. Aha. Cerrah Hasan'ın bir göz duruyor hala. Tamam güzel.
<laughs> Hasan, evi artık sen temizleyebilirsin. Soruyu bilseydim böyle olmayacaktı. Evet arkadaşlar, Hasan'ı bugün çok fena troll dedik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla troll için arkadaşlarınızla troll öğrenmek istiyorsanız like atın, abone olun. Sol taraftaki yeni videoya tıklayın. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay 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 bay.
Bay bay.